Değerli izleyiciler, bugün sizler için ekrana getirdiğimiz Powerbank ile artık cep telefonlarınız, tablet bilgisayarlarınız, M P üç player, M P dört player'larınız ve diğer pek çok elektronik ürününüzün şarj bitme sorununu ortadan kaldırıyoruz. Başta Amerika olmak üzere Avrupa'da ve pek çok gelişmiş ülkede insanlar son dönemde bu Powerbank'ı yani güç bankasını kullanmaktadırlar. Öncelikle yoğun iş ortamında bulunan iş adamları, her gün pek çok kez cep telefonu görüşmesi yapan kişiler, firma sahipleri, çalışanlar, işte hepiniz için bu ürün muhteşem bir yardımcıdır. Artık cep telefonlarınızın şarj bölümünde kırmızı ışık gördüğünüz zaman içiniz daralmayacak. Tam telefon görüşmesi yaparken aniden pilin bitmesi, görüşmenin yarıda kalması. Düşünsenize, bir adres alıyorsunuz ya da bir pazarlığın tam ortasındasınız, aniden pil bitiyor ve her şey havada kalıyor. Arkadaşlar, lokantalarda, okul kantinlerinde, daha birçok yerde görüyoruz. Vatandaşlar ellerinde telefonları, tabletleri, bir tane de bir şarj aleti, sağda solda priz arıyorlar. Ya da araçlarda, taksilerde o çakmak bulunan yere şarj aletlerini kısa süreli takıp çıkarıyorlar. Bu şekilde sağda solda bir miktar elektrik aranmak gerçekten çok kötü bir durum. Ayrıca kısa süreli tak çıkarlar da elektronik aletinizin ömrünü azaltıyor. Düşünsenize, tabletinizden bağlanmışsınız, çok önemli bir işiniz var. Ne güzel tabletim var, her yerden işimi halledebiliyorum derken aniden ekranınız simsiyah oluyor. Hatta önceden bir sinyal sesi gelir. Bip bip eder, sanki işkence gibi. Birazdan piliniz ha bitti ha bitecek. İşte şimdi biz sizlerin bu pil bitme derdini çözüyoruz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz Powerbank tüm dünyada iş adamlarının, öğrencilerin, taksi şoförlerinin beğenerek kullandığı bir üründür. Arkadaşlar, bu Powerbank gördüğünüz gibi öyle gel geç bir ürün değil, bir ihtiyaç için çözümdür. Arkadaşlar, bu şarj konusu çok önemlidir. Yeri gelir hayat kurtarır. Yeri gelir çok önemli bir bilgiyi aktarmak gerekir. Hayatınızda hepinizin mutlaka bir kez şarjınızın olmamasından dolayı yaşamış olduğunuz çok önemli sorun vardır. İşte biz bunlara şimdi dur diyoruz. Sizlere Powerbank'ı sunuyoruz. Sevgili izleyiciler, bu ürün oldukça hafiftir. Cebinize, çantanıza koyarsınız, istediğiniz yere taşırsınız. Yanınızda bu Powerbank yani güç bankası oldukça artık şarj sorununuz olmaz. Cep telefonunuzun, tabletinizin, akıllı telefonlarınızın pili asla bitmez. Arkadaşlar, Powerbank ile artık cep telefonu, tablet bilgisayar, M P üç ve M P dört player'larda şarjım bitti devrine son diyoruz. Artık şarj aletiniz çok şık, çok hafif şekliyle cebinizde, çantanızda. Bakın muhteşem renkleriyle, dikdörtgen harika yapısı ile, özellikle hafifliği ile bu powerbank kısa bir süre için sadece ekranda gördüğünüz fiyata sizlere geliyor. Eğer siz de görüşmenin ortasında cep telefonumun şarjı bitmesin, tam internete bağlanmış, tabletimde işlerimi yaparken aletim kapanmasın diyorsanız işte size muhteşem fırsat. Powerbank ile cep telefonlarının şarjının bitmesine, tabletlerin şarjının bitmesine, aniden kapanmasına son diyoruz. Bakın elektronik aletlerin ömrünün kısalmaması için bunların doğru şekilde şarj edilmesi çok önemlidir. Örneğin tablet ve akıllı telefonlarda pilin bitmesiyle tüm programlar açıkken aniden her şeyin kapanması hiç de iyi değildir. Bu yüzden beş yüz, bin, iki bin T L vererek aldığınız elektronik ürünlerinizin şarj sorunu ile bozulmaması için size yardımcı olarak Powerbank'ı gönderiyoruz. Bu Powerbank'la derste, yolda yürürken, araba kullanırken elektronik aletiniz şehir cereyanına bağlı olmadan, sağda solda prize muhtaç olmadan, kısaca istediğiniz her yerde, her zaman elektronik aletlerinizi şarj edebileceksiniz arkadaşlar. Powerbank'ı bu avantajlı fiyatıyla satın almak için hemen şimdi arayın.